Merhaba, Vodafone Forum sayfasının kullanımından bahsedeceğim. Daha önce herhangi bir forum sayfası kullandıysanız zaten size yabancı gelmeyecektir. Genel olarak forum sayfaları birbirine benzer özellikte ve kullanımı gayet kolay bir yapıdadır. Bazı forum sayfalarında konuların görüntülenmesi için de üyelik gerekliyken Vodafone Forum'da böyle bir şart yok. Yani forumda yaşadığımız sorunla ilgili daha önce açılmış bir konu ve konuya verilmiş cevapları görmek için üyelik gerekmiyor. Fakat kendimiz bir konu açmak, cevap vermek ve forumun bize sunduğu diğer özellikleri kullanmak istersek üyelik oluşmamız gerekli. Şimdi hızlı bir şekilde üyelik oluşturalım. Formu doğru bir şekilde doldurduk, üyeliğimiz oluştu. Şimdi sıra aktivasyon işlemine geldi. Aktivasyon için mail adresimize gidiyoruz. Aktivasyon işlemi de gerçekleştiğine göre artık üyeliğimizle forum sayfasına giriş yapabiliriz. Girişi yaptık. Şimdi forumdaki kategorilerden açacağımız konuya en uygun olanını seçmemiz gerekli. Ben şimdi rastgele bir kategoriye giriyorum. Sol üst taraftaki yeni başlık aç butonuna basarak konumuzu oluşturmaya başlıyoruz. Konu başlığı ve içeriğini tabii ki göstermek adına öylesine dolduruyorum. Sağdaki seçeneği seçersek konumuza cevap geldiğinde direkt olarak mail adresimize bildirim gelmesini sağlayabiliriz. Göndere tıklayarak konumuzu açmış bulunuyoruz. Şimdi bir konuya cevap verelim. Bunun için az önce kendi açtığım konuya giriyorum. Tam olarak cevap vermeye gelmeden önce sayfadaki seçeneklere bakacak olursak konuyu istediğimiz sosyal platformlarda paylaşabiliyoruz. Beğendiğimiz bir içeriğe puan verebiliyoruz ve biri hızlı olmak üzere iki şekilde cevap yazabiliyoruz. Seçenekler bölümüne baktığımızda kendi açtığımız bir ileti olduğu için düzenleme yetkimiz var. Başkasının bir iletisinde seçeneklere tıklasaydık yanıtı düzenle haricindeki tüm seçenekler yine olacaktı. Artık yanıtla butonuyla konuya bir cevap yazalım.
Evet, cevabı yazdık. Konuyu açan kişi ben olduğum için aşağıda çözüm olarak kabul et şeklinde bir buton daha çıktı. Eğer sorununuzu çözen bir cevabı bunu işaretlerseniz ileride aynı sorunu yaşayan arkadaşların sorunun çözümüne hızlı bir şekilde ulaşmasında faydanız olur. Çözüm bulmuş konular nasıl anlaşılır derseniz konuların bu olduğu bölüme geri dönüyorum. Çözüm bulmuş konuların başında onay simgesi bulunuyor. Şimdi onay simgesi bulunan ilk konuya giriş yapacağım. Sorunun çözümüne ulaşmak için hemen altındaki çözüme gidine tıklamak yeterli. Bu cevabı beğendiysek puan verebiliriz. Profilimize girdiğimizde yaptığımız faaliyetler ve açtığımız konuları görebiliyoruz. Ayarların bölümüne gelecek olursak kişisel bilgiler, e-posta güncellemesi, şifre yenilemesi gibi temel ayarlar haricinde forum ayarlarını daha kişiselleştirebilecek birçok ayar bulunuyor. Mesajların bölümü forumda en önemlisi diyebiliriz. Çünkü yetkili arkadaşlar konumuzda bize özel mesaj gönderdiğini belirtirse bu mesajlara buradan ulaşıyoruz. Yetkili arkadaşlar demişken foruma üye olduktan sonra forum kurallarını okumamızda ve yetkili arkadaşların nicklerinin kırmızı renkte olduğunu bilmemizde fayda var. Temel olarak Vodafone Forumu'nun kullanımından bahsetmeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler.